Herkese merhaba. Kağıt iple sık iğne tekniğiyle çalışmalar yapıyorsanız sık iğneleriniz böyle düzgün üst üste gelmiyor, sağa doğru meyilli gidiyorsa eğer bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye edeceğim. Bakın şöyle çantamı göstermek istiyorum. Dikdörtgen bir taban hazırladım ben. Tabanımı bitirdikten sonra kuvvetli buharlı ütüyle ütüledikten sonra duvar kısmını örmeye geçtim. İşte bütün püf nokta burada. Duvar kısmını örmeye geçtikten sonra bitirene kadar çantamızı hiçbir şekilde el ütüsü yapmıyoruz, ütüleme yapmıyoruz, elimizle dahi düzeltmiyoruz. Bunun sebebi örerken sık iğnelerimizi sürekli ara verdiğimiz zamanlarda elimizle düzleyip örgümüze şöyle bir baktığımızda ne yapıyoruz? Aslında örgüyü kaydırmış oluyoruz. Özellikle kağıt iple çalışıyorsanız eğer duvar kısmı bitene kadar örgümüzü hiç bozmadan, elimizde bıraktığımız aralarda da hiçbir şekilde düzeltme yapmadan tamamen duvar kısmı bitene kadar sık iğnelerimizi örüyoruz. En son bittikten sonra ütüleme, düzleme yapabilirsiniz. Bu tecrübeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur.